Ayakta duramayacak kadar sarhoşum. Elimde bir şişe. Bir tren istasyonundayım. Trene ne kadar yaklaştığımın bile farkında değilim. Kompartımanlar bir bir yalayıp geçiyor ayaklarımın ve burnumun ucunu. Geriye savrulurken kuru bir dal gibi ağzımdan sigaram düşüyor ve dumanı amele teri gibi kokuyor. Dedim ya, ayakta duramayacak kadar sarhoşum, elimde bir şişe. Çıkıyorum istasyondan, sonra bir köpek ve bir kelebekle kesişiyor yolum. Gece kelebeği ürkek, köpek ise telaşlı. Sanki acıyormuş gibi bakıyor gözlerime köpek. Oysa insanlar köpeklere acımaz mı? Kulağımı, ruhumu okşuyor pırpır minicik kanatlarıyla kelebek. Veda ediyor belki de. Bu son dakikaları birazdan yere cansız düşecek. Uzaklaşıyor yanımdan her ikisi de. Biri sokak lambalarına doğru uçuyor, diğeri çöp bidonlarına koşuyor. Gece işte, saat umurumda değil, elimde bir şişe. Dur diyemiyorum bu serkeş gidişe. Sokaklar tanıdık, hepsi birbirine benziyor. Yol uzadıkça uzuyor. Yakarcalar sinsi sinsi kanımı içiyor. Kendi filmine bilet satan ucuz bir figüran gibiyim. Karın tokluğuna bir hayat. Ne yersen ye, doyuyor karnın. 100 gram peynir, ekmek ise bayat. Müdavimi olduğum sahildeki banktayım. Sersem bir Mayıs gecesi, deniz bile uyuyor. Kah yağmur yağıyor, kah yıldızlar göz kırpıyor. Rüzgar Poyraz'dan esiyor. Sonra deniz çırpınıyor azar azar. Elimde bir şişe, gözlerimi kapayıp denizi içiyorum yudum yudum. Bir çocuk silüeti beliriyor yanımda. Kara kuru, kısa pantolonlu bir çocuk. Donuk bakıyor masumca. Belki de anlamaya çalışıyor bu saatte burada ne yaptığımı. Ben değildim onun hayalindeki büyümek. Bu olmayacaktı büyüyünce. Ama büyümüş, böyle olmuştu. Tanıyordum zor da olsa. O çocuk benim çocukluğumdu. Elimi uzattım, kayboldu. Ürperdim. Bir anda kala kaldım öylece. Buz kesti ellerim. Bir anda dolsa da gözlerim ağlayamadım. Düğümlendi boğazım. Tutuldu nutkum. Derin bir iç çekip Rüzgara bıraktım sessizce haykıran titrek nefesimi. Elimde bir şişe, bilmem kaçıncı. Gün doğacak ufkun yanakları kızardı. Koca sahilde bir tek ben varım. Bir de uyku sersemi martılar. Tek başına sarhoş bir berduş. Ufuklara kaldırıyorum kadehimi. Güneşe, yeni doğacak güne, bu dandik, bu beş para etmez düzene. İçiyorum son yudumumu, şerefe.